Efendim, herkese yeniden merhaba. İran'la ilgili geleceğin tarihçileri büyük bir olasılıkla bugünleri değerlendirirken, İran'ın o yıllarda yaşadığı süreçleri de değerlendirirken yüksek ihtimalle bugünün İran yönetimlerinin, ki bu son 30 yıldan bahsediyorum, Azerbaycan topraklarının Ermenistan tarafından işgal edilmesi süreci, İkinci Karabağ Savaşı süreci ve devamında izledikleri politikaların nasıl İran açısından vahim bir sonuç verdiğini mutlaka yazacaklardır. Çünkü görünen köy kılavuz istemez. Azerbaycan Cumhuriyeti bağımsızlığını ikinci kez kazandıktan sonra 1991'de, biliyorsunuz ilk 1918'dir kuruluşu. İkinci kez kazandıktan sonra İran'la olan ilişkilerine her zaman çok dikkat etti. Çok. İran'dan gelen bütün terbiyesizlikleri sineye çekti. Özellikle İran'ın Erivan'la kurmuş olduğu çok özel ilişkileri, işgal sırasında Erivan'la olan dostluğunu, topraklarında milyonlarca Azerbaycan Türk'ü yaşamasına rağmen bölgedeki Türk varlığına karşı gösterdiği hoyratlığı hep sineye çekti. Biz şahidiz. Biz bağımsızlık gününde oradaydım ben yani 91'de. Bütün bu olayların içinde yaşadık. Ve bence Azerbaycan özellikle İran ilişkilerindeki bu hassasiyetiyle de önemli dengeler yakalamaya çalıştı. Yani en azından Tahran denilen bir belayla fazla bulaşmak istemedi. Ama her şeyin bir sabrı var, her şeyin bir sonu var. Yani bu sabrı çok fazla zorlarsanız tabii karşınızdaki güç de bunu ne yapacağını bilir. Şimdi Soçi'de buluştular biliyorsunuz Nikol Paşinyan'la İlham Aliyev. O zaman anlattım. Vladimir Putin'le beraber. Sonra bir gün sonra bir baktık Nikol Paşinyan sarmaş dolaş reisiyle böyle aa falan. Niye? Zaten Azerbaycan sana öfkeli. Daha geçen hafta, yani iki hafta önce Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Zengilan Havaalanı açılışı için sınırdaki, İran sınırındaki Zengilan bölgesine gelmesinden bir gün önce İran Devrim Muhafızları Aras Nehri üzerinde köprüler falan atarak tatbikat yaptı ya. Şimdi tabii bunların hepsi devletler açısından neymiş? Efendim İsrail Savunma Bakanı Benny Gantz Bakü'ye gelmiş 4 Ekim'de falan filan. Yani sen bir komşunun politikalarına nasıl set vurabilirsin? Yani şöyle diyor İran Azerbaycan yönetimine. İran'la ilişkini kes kardeşim, yoksa ben seninle düşman olurum. Böyle bir hikaye yok dünya üzerinde. Böyle bir devletler hukuku da yok. Bak, Ukrayna meselesinde aynı tarzı gösteren Putin ne hale düştü. Yani bir milletin kendine göre politikaları vardır. Azerbaycan oraya İsrail ordusunu yığarsa ben de konuşurum o zaman. Ne yapıyorsunuz siz orada diye. Ama adam hiçbir şey yapmıyor ki. İsrail'le ticaret yapıyor, petrol satıyor, onun karşılığında drone alıyor falan. Sana ne? Neyse. Şimdi bir de bu protestoların başlamasıyla beraber, gerçi Kürdistan diye adlandırılan bölgesinde İran'ın anayasal adı o bölgenin veya Belucistan'ın aksine Azerbaycan Türklerine karşı hakiki mermi kullanılmıyor ama inanılmaz baskı, tutuklama, gözaltları, şunlar bunlar devam ediyor. Yani bunun sonucunda Azerbaycan İran'la olan o eski dengesini rafa kaldırmak zorunda kaldı. Önce Cumhurbaşkanı Aliyev bir açıklama yaptı. Dedi ki Karabağ'da dedi camileri yok etmiş, onları domuz ahır yapmışlarla Müslüman bir ülkenin liderleri nasıl kucaklaşır dedi. Reisinin Paşinyan'la kucaklaşmasına şey yaptı. Ve sonra da Aliyev bakın Türk Devletleri Teşkilatı'nda yaptığı konuşmada ne dedi? Türk dünyasının coğrafi sınırları daha geniştir. Türk Devletleri Teşkilatı üyesi ülkelerin dışında yaşayan soydaşlarımızın hak, güvenlik ve milli kimliklerini korunması, asimile olmamaları gibi konuların artık teşkilatımız bünyesinde her zaman önem verilmesinin zamanının geldiğini düşünüyorum. Genç neslin yaşadıkları ülkelerde ana dillerinde eğitim alma olanakları olmalıdır. Maalesef Azerbaycan sınırları dışında yaşayan 40 milyon Azerbaycanlının Büyük çoğunluğu bu olanaktan yoksundur. Biz kaderin hükmüyle Azerbaycan'dan ayrı düşen soydaşlarımızın dilimizi, kültürümüzü, geleneklerimizi korumaları, tarihi vatanlarıyla bağlarını hiçbir zaman koparmamaları için çabalarımızı sürdüreceğiz. Şimdi tabii bu direkt olarak İran. Çünkü 40 milyon Azerbaycan Türk'ü İran'da yaşıyor ve kendi dillerinde eğitimleri yok kardeşim. Kendi dillerinde eğitimleri yok. Ta 1925 yılında Şah Rıza Pehlevi, Büyük, Büyük Rıza Pehlevi, yani dede olan, İran'ı yeniden yapılandırdığında yine eğitim dilinde Azerbaycan Türkçesi yok idi. 1945-1946 yılları arasında sadece İran'da, Azerbaycan bölgesinde, yani Tebriz, Urmiye, Erdebil ve diğer bölgelerde Azerbaycan Milli Hükümeti adı altında bir otonom yönetim kurulduğunda bir yıl hem otonom bir yönetim oldu orada, hem de kendi dillerinde eğitim kararı almışlardı. Bir yıl sonra o da rafa kalktı ve bugüne kadar da rafa kalkmış durumda. Şimdi tabii bu çerçevede baktığınız zaman 40 milyon adamı asimile etmeye çalışıyorsunuz. Acemlerin ifadelerine göre bu Azerbaycan Türkçesi Orta Farsça diye adlandırılan bir tür Fars diyalektiği olarak geçiyor İran'da. Yani Azerbaycan Türklerine Türk de demiyorlar. Ne diyorlar? İşte benim hep karşı çıktığım o kelime Stalin de kullanmıştı. Azeri. Yok öyle bir kelime. Türkiye'de yaşayan Türktür, Azerbaycan'da yaşayan Türktür kardeşim. Ben onun için bütün yorumlarımda dikkat edin, Azerbaycan Türkleri diye konuşurum. Niye? Çünkü bundan dolayı. Azeri başka bir millet mi Azeri? Değil, öyle bir millet yok. Azerbaycan'da yaşayan Türk var. O. Bütün hikaye budur. Şimdi böyle bir durumları var Azerbaycan Türklerinin İran'da yaşayan kolunun. Şimdi tabii bu çerçevede baktığımız zaman Molla rejimi özellikle Tebriz, Urmiye, Erdebil gibi şehirlerde gösterilere katılanları pan-Türkist olmakla suçlayarak tutukluyor. Bak bak bak. Ya adam demokrasi istiyor. Ülkede demokrasi. Üstelik Azerbaycan Türkleri, daha detaylı bilgi vereyim, bilginiz olsun. Yani yıllardır ülkedeki bütün azınlıkların hakkını koruyan bir kimlikle siyaset yapıyorlar. O da onların şerefidir. Buradan selamlıyorum. Nedir mesela? Ben size söyleyeyim. Tarih vereceğim.
Şey olarak geçtiğimiz Temmuz ayı 2021 Temmuz ayında Kuzistan bölgesi, biliyorsunuz İran'ın Basra Körfezi'ndeki, orası Arap nüfusa sahiptir. Ve Araplar Kuzistan'da ayaklandılar. Su yok. Su olmadığı için ayaklandılar. Dediler ki her yerde su var, bizde yok. Arap diyemeyiz falan. İşte o zaman, yani Temmuz 2020, 24 Temmuz 2021 günü, ben tarihi de yazmışım. Tebriz'de Arap milletiyle dayanışma mitingi yapıldı. 24 Temmuz 2021 ve orada ilk kez uzun bir aradan sonra Özgürlük, Adalet, Milli Hükümet sloganı atıldı. Özgürlük, Adalet, Milli Hükümet. Adalet ve özgürlük tamam. Milli Hükümet Tebriz merkezli olarak 1945-46'da kurulmuş olan Azerbaycan Milli Hükümeti yönetimine atfen şey yapılıyor. Şimdi geçtiğimiz haftalarda da Traktör Tebriz, biliyorsunuz ben onların taraftarıyım. Yani herhalde dünyadaki en yüksek kalabalık Türk taraftarı Traktör Tebriz. Hakim, onları da buradan selamlıyorum. Taraftarı tribünleri yıktı, yıktı. Bakın şöyle bir slogan attılar. Türk dilinde medrese olmalı herkese. Türk dilinde medrese olmalı herkese. Bu geçtiğimiz hafta Traktör Tebriz taraftarının tribünlerde attığı slogan. Tabii o sloganı İlham Aliyev de duyuyor ve herkes, hepimiz duyuyoruz. O yüzden bu tür açıklamalar Bakü'nün resmi medyasında da yer almaya başlayınca İran dedi ki Aliyev sınırı aştı, kırmızı çizgiyi aşıyor. Açtırma. Açtırma kardeşim, senin askerinin ne işi var Aras Nehri'nde? Sen kime ne gösteri yapıyorsun? İşte buyurun. Nereye geldi iş? Nereye geldi? Türk dilinde medrese olmalı herkese. Sloganın biri bu. Öbürü özgürlük, adalet, milli hükümet. Sloganın esası bu. Ve bu sloganı artık Araplar da atıyor. Diğerleri de bu sloganı kullanıyorlar. Yani bu slogan İran'ın kristalizasyonunun sloganı. Molla rejiminin 1979'dan bu yana bu ülkede yürütmekte olduğu baskı ve zulme bu bölgedeki bütün insanların karşı çıkışı. Bir bilgi vereyim, öyle kapatacağım.
İran'da hiçbir milli unsur çoğunluğu elinde tutamıyor. Yani ülke nüfusunun %51'i mesela Acem değil. Bütün unsurlardan %40 işte %45 falan diğer unsurlar da var. Ve sonuç itibariyle İran bir azınlıklar devleti ve Molla rejimi bugüne kadar bu işi silah zoru veya dini baskılarla falan toparlamaya çalışmıştı ama anladığımız kadarıyla Azerbaycan'ın güneyi diye adlandırdığımız İran Azerbaycan'ı toprakları ve Tebriz önümüzdeki günlerde jeopolitik kırılmaya yol açacak yeni olaylara gebe. Hep birlikte Türk dünyası olarak tabii ki izleyeceğiz. Hoşça kalın.